Hassa'da 4 kişilik bir aile depremde yıkılan evlerinden betonları tutan traktör ve minibüs sayesinde kurtuldu. Eşi ve çocuklarıyla enkazdan çıkan Bestami Kodaz o anları anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Ailenin yaşadığı evin depremden sonraki hali ise drone'la havadan görüntülendi. Hatay'ın birçok köyünde de büyük yıkıma neden olan depremde Hassa'daki 245 haneli Hacılar Köyü'nde deprem sonucunda 16 kişi hayatını kaybetti, çok sayıda vatandaş yaralandı ve evsiz kaldı. Depremde evini kaybeden vatandaşlardan Bestami Kodaz da o gece yaşananları ve ailesini hayatta tutan olayı anlattı. Kodaz, depremi hissettikleri anda dışarı çıkmaya çalıştıklarını ancak yaşadıkları evin üzerlerine yıkıldığını söyledi.
Biz deprem olduğunu ilk anda duyduk. O anda geçerdi, az bekledik. Geçmeyince dışarı çıktık, çıkmaya çalıştık. Tam merdivende balkona geldiğimizde evimiz çöktü. Dört kişiydik. <coughs> Sonra işte bu gördüğünüz yerden oraya düştük. Beton arabanın üzerinde kaldı. Bizi sıkıştırmaktan kurtardı. Traktör enkazın altında. Bina tam yere inmesine traktörle minibüsün sayesinde biz canımızı kurtarmış olduk yani. Evet, bu aradan çıktık.
Kaç kişiydiniz?
4 kişiyiz.
Eşiniz ve çocuk.
Eşimiz ve iki de çocuğum vardı, oğlum vardı.
Onların sağlık sıhhati yerinde şu anda.
Ufak tefek sıyrıklarla çıktık. Hanımın kolunda kırık var. Oğlumun bir tane kafası yarıldı.
Bestami Kodaz ve ailesinin yaşadığı evin depremden sonraki hali de drone görüntülendi.